Selamlar, ben Dijital Pazarlama Uzmanı Ümit Yılmaz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bu videomda sizlere Instagram hesabınızı kalıcı olarak nasıl silebilirsiniz bunu göstermeye çalışacağım. Öncelikle şunu belirtmek isterim arkadaşlar. Instagram hesap dondurmayla Instagram hesabı silme farklı bir olay. Instagram dondurmada kısa bir ara verdikten sonra yeniden hesabınızı açabilirsiniz. Ama Instagram hesabınızı silerseniz herhangi bir şekilde geri ulaşamazsınız arkadaşlar. Bu yüzden bunun kararını doğru vermenizi öneririm. Instagram hesap dondurma ile alakalı da zaten YouTube kanalımda video var. Bu videomda dediğim gibi Instagram hesabınızı kalıcı olarak nasıl silebilirsiniz bunu göstermeye çalışacağım. O zaman kısaca videomuza başlayabiliriz. Öncelikle arkadaşlar Instagram hesabımızı açıyoruz. Sağ alttan arkadaşlar hemen profil resmimizin göründüğü sekmeye basıyoruz. Sağ yukarıda üç çizgi var. üç çizgiye basıyorum. Buradan ayarlar sekmesine basıyorum. Burada arkadaşlar yardım sekmesi var. Hemen yardım sekmesine basıyorum. Burada yardım merkezi var. Yardım merkezine basıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bizi burada uygulamadan çıkıp tarayıcıda açıyor. Bazı telefonlar tarayıcı yönlendirmesi çalışmayabiliyor. Bu yüzden aşağıda açıklamada link bırakacağım. Eğer telefonunuzdan e, tarayıcı yönlendirmesi çalışmazsa direkt link üzerinden, e, tarayıcı üzerinden veya bilgisayar üzerinden açabilirsiniz arkadaşlar. Bazı telefonlarda dediğim gibi uygulamadan tarayıcı yönlendirmesi çalışmayabiliyor. Bunun da bilgisini vermek istedim. Hemen arama kısmına arkadaşlar silme yazalım. Arata basalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar zaten Instagram hesabımı nasıl silerim seçeneği geldi. Ona basıyorum. Aşağı iniyorum. Burada zaten bize gerekli uyarıları bulunuyor arkadaşlar. Bakın aşağıda önemli bir detay var. Hesabınızın silinmesini talep ettikten otuz gün sonra hesabınız ve tüm bilgileriniz kalıcı olarak silinir ve bilgileri geri getiremezsiniz. Bu otuz günlük süreçte içerikler Instagram kullanım koşullarına ve gizlilik ilkesine tabi olmaya devam eder ve Instagram kullanan diğer kişiler bu içeriklere erişemez. Yani otuz gün Yani otuz gün içerisinde arkadaşlar e, silmekten vazgeçerseniz tekrar giriş yaparak bu işlemi iptal edebilirsiniz. E, bu da bilginize olsun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen birinci sekmede hesabımı sil zaten kalın olarak e, belirtilmiş arkadaşlar. Hesabımı sile basıyorum. Beni yine bir yönlendirme yapıyor tarayıcıda. Diyor ki işte hesabınızı neden silmek istiyorsunuz? Burada herhangi bir seçeneği seçebilirsiniz. Herhangi bir önemi yok arkadaşlar. Diyelim ki çok zamanımı alıyor.
Burada güvenlik nedeniyle şifremi girmemi istiyor tekrardan. Evet arkadaşlar, şifremi girdim. Gördüğünüz gibi altta tekrardan diyor ki Ağustos on üç iki bin yirmi iki tarihinde silinecek. Yani bir ayda siliniyor, hemen silinmiyor. Ama tabii ki siz bu işlemi başlattığınızda profilin ve hesap bilgilerinin Ağustos on üç iki bin yirmi iki tarihine kadar gizlenecek ve bu tarihte silinecektir diyor arkadaşlar. Yani size otuz gün, e, hani bak fikrinizi değiştirirseniz diye süre tanıyor aslında. Bu süre tamamen bundan ibaret. Hemen hesabımı sile basıyorum arkadaşlar. Hesabınızı silmek istediğinize emin misiniz diyor. Tamam'a basıyorum. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar hesabım şu an silindi. Herhangi bir uyarı gelmedi. Size gelebilir bu arada. Bende gelmedi. Ee, eğer giriş yaparsam silme işlemi zaten pasif olacak arkadaşlar. Hemen deneyelim. Bakın arkadaşlar, tekrar giriş yapmak istediğimde gördüğünüz gibi hesabım silinmesi aktif olduğu için bu hesabı kullanmaya devam etmek istiyor musunuz diye uyarıda bulunuyor. Instagram işte kullanıcı isminin silinmesini talep ettiğiniz için üzgünüz. Kullanıcı adını tutmak istiyorsan Ağustos on üç iki bin iki tarihine kadar bunu bize bildirebilirsiniz. Aksi takdirde tüm gönderilerin ve bilgilerin silinecek. Yani otuz gün boyunca size süre tanıyor arkadaşlar. Eğer silmekten vazgeçerseniz buradan hesabını tut seçeneğiyle bildirimde bulunabilirsiniz Instagram'a. Evet, sanırım benim bu videoda aktarmak istediklerim bunlardı arkadaşlar. Sizlere bu videomda Instagram hesabınızı kalıcı olarak nasıl silebilirsiniz bunu göstermeye çalıştım. Eğer daha fazla videomu takip etmek isterseniz lütfen YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca videomu da beğenebilirsiniz, çok sevinirim. O zaman şimdilik hoşça kalın. Bay bay.